جوالك؟ انت منين جاي يا حبيبي؟
أنا والله أنا من دبي.
اوه أهلا وسهلا يا حبيب قلبي. منين جاي؟ من دبي. منين جاي؟ من دبي. الحين بيساوي لنا 80 دولار، انتينا 50 دولار، ما في مشكلة حبيبي.
Okay، الله يعطيك الف عافية والله يبارك فيك.
كليتنا يا حبيب قلبي، شكرا. هذا زيادة بس.
خلي لي إياك. <laughs> بخشيش حبيبي.
بخشيش. شكرا حبيبي، شكرا. Burada bir laf var. Hemşeri hemşeriyi gurbette bir karış fazla siker.
شو عم تحكي؟ أنا ما افهم عليك.
هذا واحد نفر من دبي جاي إلى دبي، انت كمان جاي إلى دبي.
تمام.
هون لازم ايش تسوي؟ دبي دبي، ايش تسوي حبيبي؟
بيساعده.
بيساعده. انت أنا انت سوا سوا. جيب حبيب قلبي. هون
100 دولار والباقي بخشيش.
اوه شكرا يا حبيب قلبي. Mis gibi dolar kokuyor. Nasıl siktim ama? Toprak toprağa gurbette bir karış fazla sikermiş.
Bundan sonra sokak hayvanlarına zulmeden herkesin karşısında duracağız. Partimiz, kuyruğumuz ayrı oyruyor. Partimiz, kuyruğumuz ayrı oyruyor. Partimiz, kuyruğumuz ayrı oyruyor. Benim partim, benim kuyruğum. Benim partim, benim kuyruğum. Benim partim, benim kuyruğum.
Kolay gelsin.
Sağ olsun ustam.
4 tane de o kırmızıdan alabilir miyim ufaklardan? Hepsi ne kadar yaptı abi?
450 ver tamam.
Dolar versem olur mu?
Ver abi.
Buyur abi.
Usta sahte bu. Al parayı bir daha gözüme gözükme.
Nasıl ya? Daha yeni turistten aldım. Mis gibi dolar kokuyor. Koklasana ya. Franklin işte, Benjamin.
Usta beni bağlamaz. Git ondan al o zaman.
Turisti bile cin olmuş amına koyayım. Biz onu sikelim derken o bizi sikti. Gene bir yarrağa yaramadım Franklin. Sahte çıktı.
Bu zenciymiş bak. Bunu diğer müşteriye göndereyim ben.
Selamünaleyküm.
Bir dakika, bir dakika. Kapı kapalıydı. Siz nasıl girdiniz içeriye?
Biz her kapıdan girerik dayı. Nerede lan Ozan? Ozan yerinde söyle.
Ya bilmiyorum. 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 Gerçekten bilmiyorum.
Oğlum konuş lan, nerede lan bu Ozan?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Şimdi ben de seninle fantezi yapacağım. Konuş lan.
Aa, bilmiyorum.
Oğlum konuşsana lan, nerede lan bu Ozan? Bak kulağını keserim senin ha.
<laughs> Bilmiyorum abi.
Öldürürüm lan seni, konuş lan.
Oğlum tezgah yapma hadi lan.
Gerçekten bilmiyorum. Aa, tamam, tamam, tamam. Gönderdiğim adam onu soyunca artık benim telefonlarıma da bakmıyor.
He, biz de bunu yedik amına koyayım. Vur lan Mustafa.
Konuş lan amına.
Sen öldürürüm lan söyle lan. Ölür lan. Lan dayı. Ölme lan, ölme lan dayı. Lan dayı bize lazımsın lan.
Getir lan suyunu getir.
Ölme ölme, bize lazımsın amına koyayım.
Çekil çekil çekil.
Lan adamı boğdun lan. Oğlum adamı boğdun lan.
Lan dayı. Dayı. Lan.
İlaç.
Tamam. Ölme dayı, sen bize lazımsın dur.
Lan ölme lan dayı.
Ondan sonra ölürsün.
Çabuk lan.
Dayı sen ölme, lazımsın bize, dur dayı.
Dayı. Dayı ölme lan dayı.
Geldim.
Bacını sikim öldü lan adam. Öldü lan.
Oğlum zaten ters koyun ilacı da. Ölmüş lan bu, ne yapacağız?
Telefonu yok mu? Bakın telefona bakın.
Var. E şifre istiyor.
Yüzünü okut.
Açmıyor, acaba öldüğünü mü anladı?
Oğlum dur bir de gözünü açak bir bakak.
Yok açmıyor.
Parmaklarını dene bir de.
Hepsini de lan.
Yavşak orta parmağını koymuş. Açıldı.
Yolda hallederik, hadi gel gel.
Yürü lan yürü.
Ömer abi, bunları da ver istersen abi, kardeşe gitsin.
Berom çok sağ ol ya. Çocuk çok sevinecek. İşi bitsin alırım onu.
Gerek yok ya, böyle şuradan bir koyalım, gerisini hallederiz zaten.
Allah'a emanet ol. Kolay gelsin.
Oyalanmayın hadi.
Güveniyorum lan sana. Onların yok mu? Kanını içeceğiz. Kanını.
Ömer abi. Bir bakar mısın abi? Bana aldığın kıyafetler vardı ya, onları deneyeceğim de. Sen de bir gör istersen.
Olur kardeş.